Herkese merhabalar. Bugün İzmirlilerin buluşma noktası, İzmir'in kalbi, İzmir'in merkezi Konak'tayız. Ve Konak'ın İzmir'in en sembolik yapılarından birisi olan Saat Kulesi'nden kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Karşımızda Saat Kulesi var. E, Saat Kulesi İzmir'in Konak e, tarafında yer alıyor. E, ve bu kule, daha doğrusu bu Saat Kulesi dönemin sultanı, Osmanlı Sultanı Abdülhamit döneminde bin dokuz yüz bir yılında sultanın tahta çıkışının yirmi beşinci yıl anısına yapılmıştır. Ee, burada dönemin valisi ve bazı yöneticiler bir araya gelirler ve sultan adına bir saat kulesi yaptırılma kararı alınır. Ee, tahta çıkışının yirmi beşinci yıl anısı olacak. Kamil Paşa ve Eşref Paşa bu konuda başı çekerler. Fransız asıllı olan İzmir'de yaşayan bir mimarı Raymond Charles Perret'i e, tutarlar ve bu mimar tarafından Saat Kulesi yapılacaktır. Saat Kulesi'nin yapılmasından önce bu kurul bir araya gelir ve şöyle bir karar alırlar. Evet, biz bir e, saat kulesi yapacağız sultan adına. Fakat ya sultan bunu beğenmezse diye bir düşünceye girerler. Bu yüzden de bunun bir maketini yaptırma kararı alırlar ve maketini Kapalı Çarşı'da, İstanbul'da Kapalı Çarşı'da bulunan Zinguli adında bir esnafa yaptırırlar. Sonrasında sultan bu maketi çok beğenir. Herhangi bir sorun olduğunu düşünmez ve yapımına başlanır ve sultanın tahta çıkışının yirmi beşinci yıl anısına bin dokuz yüz bir yılında açılır. Mimar yirmi beş köşeli e, şekilde yaptırmış bu saat kulesini. Bunun başlıca sebebi dediğim gibi e, yirmi beş yirmi beşinci yıl anısına sultanın olmasından dolayı. E, aynı zamanda saat kulesinin saat kadranı, yani şu andaki saat kadranı e, dönemin Almanya İmparatoru Kayseri Wilhelm tarafından hediye edilmiştir. E, kendi içerisinde bu saat kulesi kendi tarihi içerisinde birkaç defa zarar gördü. Torbalı depremi bin dokuz yüz yirmili yıllardaki. Sonrasında bin dokuz yüz yetmişlerde bir depremle saat kulesi durur. İki gibi durur. E, ve to- tekrardan tamir yapıldıktan sonra aktif bir şekilde hayatına devam eder. Evet, meydandayız. Meydanda hemen sağ tarafta hükümet konağını görmek mümkün. Bakın o hükümet konağının sağ tarafında bir insan kalabalığı var. Oradan girdiğiniz zaman İzmir'in, Türkiye'nin en büyük açık hava çarşılarından birisine geçmiş oluyorsunuz. Kemeraltı Çarşısı. Kemeraltı Çarşısı ve onun hemen yan tarafında Agora'yı, antik pazar yerini, antik Kemeraltı Çarşısı'nı görmek mümkün. Ee, bunu da söylemek lazım. Ayrıca Kemeraltı Çarşısı yaklaşık seksen bin kişinin çalıştığı, günde yüz elli bin ile yedi yüz elli bin arasında ziyaretçi sayısını ağırladığı inanılmaz bir yer. Gerçekten çok büyük. Ee, ve bir defa girdiğinizde kaybolma e, olayınız gerçekleşebiliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Aklınıza gelebilecek her şey var. E, gelinlik, kınalık eşyaları, efendim süs eşyaları, kuyumcular, gümüşçüler, yemekçiler e, ve dahası kıyafetler, takım elbiseler. Yani aklına gelebilecek her şeyi Kemeraltı Çarşısı'nda bulmak mümkün. Evet, şu an karşımızda Sultan Abdülhamit Han için yapılmış olan Saat Kulesi'ni görmekteyiz. İzmir'in merkezinden selamlar.